Evet, biletlerimizi aldık, Treviso'ya gidiyoruz. Tiramisu'nun doğduğu şehirmiş. Dün akşam öğrendik bunu da. Dün akşama kadar biz de bilmiyorduk. Değil mi? Tiramisu orada icat edilmiş.
Evet.
Evet, makineden biletimizi alıyoruz her zamanki gibi. Çok basit. Nereye gideceğini yazıyorsun. Falan filan. Dil seçenekleri var. Easy peasy lemon squeezy. Bakıyorsun abi buradan trenin kodu ne? 34 38. Ekrandan bakıyorsun. Hangi peronda olduğunu öğreniyorsun. Gidiyorsun, tren dakikasında oraya geliyor. Bir de böyle bebek var burada. Bu bebek portakal suyunu vermiyor. Ver portakal suyunu vereyim. Vermem mi diyorsun? Ben sana pek de başka bir meyve suyu alayım. Ne alayım? Hiç yerine durmuyorsun. Bir yerine durmuyorsun Ege. Namaz yaramaz çocuksun. Trenimiz birazcık ilginç. Hiçbir ekran, hiçbir şey yok. Nereye gittiğimiz, ne yaptığımıza dair bir bilgi yok. Gidiyoruz öyle. Tren numara da yoktu binerken. Değişik bir tren. Treviso tren istasyonuna geldik. Hadi yürü. Burası bana yemin ediyorum Verona'yı anımsattı. Verona'da indiğimizde de şöyle yeşillikli bir, karşıdan karşıya geçtiğimizde yeşillikli bir alan vardı böyle. Böyle bir ülkesi gibi bir şey vardı. Böyle kenardan gitmiştik. Şimdi ileriden sola dönüp önce Piazza dei Signori yani Senyorlar Meydanı'na gideceğiz. Hemen hemen her şehirde İtalya <laughs> Senyorlar Meydanı var. Oradan Brunelli diye bir yer var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Küçük Venedik diyorlarmış. Oraya gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Tiramisu'nun doğduğu şehir. Meşhur Tiramisu'nun doğduğu bir kafe varmış. Adını paylaşacağım. Orada tiramisu yiyeceğiz. Kale surları gibi. Buradan karşıya geçiyormuşuz. Rehberimiz Merve buradan karşıya geçiyoruz dedi. Harita onda. Rehber Merve, harita sende olduğu için rehber sensin. Gene buradayız Merve.
Yanlış geldik galiba öbür tarafa.
Tamam. Gene İstanbul City Kebap Merve.
Yanlış yerden geldik.
Tamam gidelim. Ne tarafa gidecekmişiz? Şu. Tamam şurada en güzel kırmızı ışık bekleme alanı burası olabilir mi? Hayatımda gördüğüm. Olabilir. Nereye gidiyoruz? Gitmiyoruz. Baksana etrafa. Ördek mi geliyor dedin? Yani nerede ördek var? Oh be, ferahlık geliyor ya. Hava o kadar sıcak ki şu sudan gelen ferahlık beni cezbetti şu anda. Evet, ördekler geliyor değil mi Egehan? Doğru, ördekleri görmüş Egehan. Tam oradan ördekleri görmüşsün ha. Of, serin serin yürüyoruz en azından burada. Merve, çok hızlı gidiyorsun ya. Bir yere mi düşüyoruz? Ha, benim şapkam olmaz. Benim şapkamı vermem.
United Colors of Benetton markası buradan çıkmış diyorum Merve. İnternette görmüş. Aha yine Dapino. Merve burada da Dapino var. Geldik Senyorlar Meydanı. Şu meydanı bir turlayıp bu taraftan dönüp gelelim. Ne dersin? Geldik mi meydana? Senyorlar Meydanı burası.
Sanki geldik. 90 metre diyor.
Tamam şurası işte Senyorlar Meydanı. Burası işte.
Gelmişiz ya.
Gelmişiz. Orada. Gel yakalayacağım seni. Gel dönelim beraber gel. Tutayım elinden döndüreyim seni. Dönelim mi? Bak bak buraya bak. Kocaman saat. Hadi anneye doğru. Morti per la patria, la provincia, Medicili falan filan.
Beni çek baba.
Seni çekiyorum zaten. Ege'nin pozu. İkinci Dünya Savaşı'nda bombardımanda burayı dümdüz yapmışlar. Bir heykel kalmış şu bina. Az önceki kulenin olduğu yerdeki her şey yıkılmış, dümdüz olmuş. Dar sokaklar gezisi Egehan. Gel. Sen de mi çıkmak istiyorsun? Yanıma geleceksin o zaman. Gel buraya.
Galiba şuradan gideceğiz.
Buraya mı girdik sokak olarak?
Ama şey
Aa, çıkmaz sokak.
anlamadım ki hiçbir şeye bak.
Bakayım. Dümdüz gidin karşınızda diyor. Burası diyor.
E tamam mı buraya alalım.
Gel gidelim bakalım neymiş neyin nesiymiş. Buralar böyle full kanal galiba. Şey, araç çıkmazlar falan var. Şu an sadece direkt kanalın bir yerini gösterdi sana büyük ihtimalle. O yüzden böyle oldu.
Şuradan mı dolanacak?
Ha öyle dolanacağız büyük ihtimalle. Gelmişken gel bakalım. Bakalım. Egehan Çikonko. Merkezdeki kanal buraya geliyor işte aka aka. Su galiba çok soğuk ki bir şeyi geliyor. Ferahlığı geliyor. Çok iyi ya. Şöyle şöyle. Abi çok güzel ya. Su.
Orada bir yer yok bence, var mı?
Orada kanal devam ediyor. Kanal ya su böyle devam ediyor büyük ihtimalle. Yani düşünsene evin şurası, balkonun şurası, hep su sesinin dibindesin. Çok iyi değil mi ya olay?
Rahatsız edici bir sesi de değil.
Aynen çok dinlenirsin yani. Meydanın etrafındayız. Şimdi kulenin arka tarafına geçtik. <laughs>
Duralım.
Camelia Bakery. Neymiş? Burası da meşhur tiramisucu. Osman'ın tavsiye ettiği, biz başka olan yere gitmek istiyoruz. Bakalım bulamazsak buraya geleceğiz artık. La Beccheria diye internetteki en çok yorum olan, ünlü olan yer. Şehir bitti gibi, çok fazla bir şey yok bu şehirde gibi, fark ettin mi diyorum.
Saçmalama, daha yeni geldi.
Daha yeni mi geldik? Şurası demin çıktığımız yer.
Şu an amcası ne oldu anneciğim? O çıkamaz, kaybolur.
Tamam, çekeyim.
Kimse gelmeden, görevli gelmeden.
Taste, Coffee and More. Burası da yeni nesil kahveci, ödüllü. Mekan çok güzel. Burası da onlara ait. Böyle burada kahveci fotoğraf çekilip günün tadını çıkarabilirsiniz. İnternet tavsiye ediyorlardı. Biz henüz tatmadık ama belki dönüşte tadacağız burayı. Ödüller de üzerinde yazıyor zaten. Bayağı bir giren çıkan var. Ha, bardakları çok güzel. Şu bardaklarda kahve içiyorsunuz. Burada kahve içmeliyiz, evet. Ama ikinci güne gölge geldiğini düşünüyorum. Merve, hatırladım o Taste Coffee and More'u sen bulmuştun değil mi internetten? Taste Coffee and More internetten sen bulmuştun. Yeni nesil kahveci. O bardakları falan çok güzel. İlkinden geliriz kahve içmeye.
Bak şöyle. Gelelim. Kız böyle çekilmiş. Böyle çekilmek gerekiyormuş aslında. Öteki tarafa oturup.
Bence bizimkinden ne farkı var? Sadece yeri farklı.
Bizimkinde diğer sandalyeler de çıkmış. Saçma.
Kötü mü olmuş? Gel çekeyim bir de.
Gölge düşünce geliriz dedin ya.
Bir yerde olarsa çekemezsin.
Yapıyor ama.
Sütlü ice macchiato'muz, tiramisu ve Ege'nin dondurması. Ege'nin dondurman çok güzel duruyor ha. Gerçekten çok güzel duruyor dondurma. Çok şık.
Ben çekeceksen çekmeye gerek yok.
Merve, sen mekanları seviyordun bu tarz. Ne? Pinterest.
Evet.
Tam senin sevdiğin tarz Pinterest mekan.
Oraya ben oturacağım.
Oraya sen oturacaksın. Tamam, otur. Ege'ne biraz daha mı yaklaşırsak dökmemesi için?
Yaklaştıralım.
Dökmeden ye, tamam mı? Aman diyeyim bak.
Çok iyi gelecek, yaralarımı saracak, çok güzel.
Çok sıcaktı dışarısı gerçekten. Kapının önünde bile oturmaktan vazgeçip klimalı kapalı alana oturmayı tercih ettik.
Aynen.
Kahve güzel mi?
Karıştırayım. Çok sert geldi ama sütü altta kaldı sanırım.
Bir de şundan yiyeceğim.
Tamam, tiramisu yiyeceğiz.
Tamam, ondan da yersin.
Ben şunu yiyeyim.
Ne diyorsun yorum olarak?
Güzel. Ben yani. Tiramisu'nun da tadına bakayım.
Tiramisu tadına bak. Çok tatlı yok ya. Tek tiramisu var. Bir de cupcake'lerin üzerine çeşit çeşit sıkılmış şantiler gibi şeyler var.
Zaten tiramisucu burası.
Yani o yüzden onu çok beğenmedim ben. Mesela şöyle şu cupcake'ler var. Değişik değişik. Antep fıstıklı, çikolatalı falan.
Ben sana vereyim mi?
Casanova'da Merve'nin alamadığı bardaklar burada pahalıya satılıyor.
Evet, ver.
Adam almış oradan buraya koymuş satıyor.
Dondurma ne diyor dondurma?
Tatlı.
Kazanova 50 metre ileride, oraya da bakacağım.
Aa, iyi buldun, iyi fikir, iyi geldi aklına ha. Belki orada vardır biliyor musun? Buradaki şubesinde.
Aynen belki. Burada bir de
Sen Padova'da baktın bulamadın. Mestre'de baktın bulamadın. Bakalım kısmete Treviso'da bulabilecek misin?
çok güzel tiramisu.
Çok beğenirsen bir tane daha yiyebiliriz.
Çok beğendim.
Gerçekten çok mu iyi? Yediğim en iyisi mi diyor?
Çok iyi. Ben seni çekeyim ya. Gerçekten yediğim en iyisi.
Evet, öncelikle
Senin mekana geldik. Mekan doldu. Burası bomboştu.
evet kısmetliyiz. Şu Egen çilekli dondurması tadına bakayım ben.
Ay.
Tiramisu'ya bak.
Sen diyorsun ya sanki içinde çilek var dondurmaların diye.
Gerçekten çilek yiyorsun.
Gerçekten dondurma çok iyi. Çilek yiyorsun sanki soğuk.
Çok iyi.
İnanılmaz iyi.
Çok iyi. Hiç şekerli değil böyle şeker şeker. Bizim orada full şeker ekliyorlar. Tiramisu çok güzel. Kreması farklı. Mascarpone peyniri var. Çok iyi.
Tamam, başka ne farklı? İçi kek gibi. Tam kedi gibi değil.
Kek değil. Hayır, kedi değil.
Kedi mi?
Evet.
Müthiş.
Çok iyi.
6,5 euro. Yani ne kadar yapıyor? 300 lira gibi bir şey.
Macit.
Bence normal. İstanbul'da bir dilim pasta kafelerde 250 lira oldu artık.
Aynen.
Gurme bir yere gittiğinde. Şimdi kahvenin tadına bakıyorum. Karıştırarak içeceğim. Kahvemiz de 3,5 euro. Soğuk ice macchiato. With milk.
Neden kaşıkla yedin?
Kahve gibi kahve.
Kahve de beğendim. Tam benim tarzım. Neden biliyor musun?
Aynen.
Böyle kahve vuruşunu vuruyor. Ama sütü de geliyor.
Süt de geliyor.
Ben öyle seviyorum. Ben çok sert kahve içemiyorum ama sütlü kahve içerken de kahveyi de vurmasını istiyorum. Böyle flat white o yüzden seviyorum. Gerçekten onun gibi olmuş.
Gerçekten çok güzel.
Güzel. Hani bazı yerlerde kahve gerçekten beğenmedim. Zaten beğenmedim yerleri söyleyeyim standart ama bu çok iyi.
Aa, Wi-Fi.
Mesela Rosa Sava'da kahve iyiydi ama bunun kadar mükemmel değildi.
Evet.
Mekandan neyi aldı?
Oyuncak <laughs> aldı. Yani Egen bakayım.
Oyuncağın ne işi var mekanda?
Bilmiyorum, bir yerde bu.
Yerde bulduğu mekan oyuncak mı aldı? Oyuncağın ne işi var mekanda?
Bunu buldu. Oyuncak değil de. He, birinin cross süsü.
Birinin Crocs şeyini mi almış yerden?
Birinin Crocs şeyi düşmüş, süsü düşmüş.
Ha, yere düşmüş onu almış.
<laughs> Ona.
Allah Allah.
Evet. Amcana verirsin, amcanın Crocs'u var.
Bir şey diyeyim mi? İlk izlenim olarak Treviso'yu ben çok sevmedim ya.
Niye, çok tatlı bir yer bence.
Çok tatlı bir yer de. Aa bak değişik güzel bir yere. Birdenbire değişik güzel bir yere çıktık. Şöyle şuraya bakayım.
Köprüden geçtim. Ha, Kazanova bak geldi.
Vallahi mı?
8 dakika sonra açın.
Merve'nin Kazanova'sı. Kazanova'da Kazanova. Şurası da pazar.
Buradan ümitliyim.
Burada ümitli misin sonunda? Burası pazar yeri ama şu an pazar kurulu değil tabi. Şuradan bir geçelim. Şuradan da gidelim şuraya.
Şuradan fotoğraf çekilebiliriz.
Geç bakayım şöyle videoya doğru.
Güzel çıkar.
Güzel çıkıyor musun? Vay çok güzel çıkıyorsun Merve.
Fotoğraf isterim.
Belediye çalışıyor abi. Belediye çalışıyor. Treviso Belediyesi çalışıyor abi. <laughs> Merve, Treviso Belediyesi çalışıyor.
Evet.
Şurada
Mestre çalışmıyor şu an.
o peşuleri ferahlık oldu ha gölgede. Burada bir şeyler var. Meyve sebze paneli falan işte gündüz sıcak falan diye kapalı herhalde ortalık. Counter Strike'da Dust diye bölüm var, ona benziyor. <laughs> Bak bu Treviso şehri. Bak hemen şuradan geldik. Hemen şuradan geldiğimiz hemen şurada bir şey daha. Her şey birbirine çok yakın. Görmek istediğin yerler falan ama küçük bence burası ya. Abi şura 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 bitti bu kadar.
Bitti. Bu kadar mı?
Ne biçim bir şehir la burası. Bura bir çok cezbetmedi beni.
Padova daha güzel değil mi?
Padova çok çok daha güzel ya.
Evet.
Burası minnak Safranbolu gibi bir şey yani.
Yok be, Safranbolu'dan güzel burası.
İtalya'nın Safranbolu'su. Hani köy evleri gibi falan böyle etraf.
Evet. Evet.
Şöyle güzel nehir akıyor aradan. Nehrin etrafını kurmuşlar. Şehri komple nehir çeviriyor. Yuvarlak çemberin içinde kalmış böyle. Su değirmeni. Bak, nehir bayağı iyi. Küçük bir barajcık yapmışlar. Tarihi. Yolun sonunda bir kilise var. Evet, Fiat Pis klibi geliyor arkadaşlar. <laughs> Designer'a mı yarın gideceğiz? Tamam gideriz. Aa, ne diyecektim? Arkadaşlar İtalya gezisi yapıyorsanız kendi başınıza üf, güzelmiş kule, etkileyici.
Fark etmiyor. Buradan yürüyelim.
İtalya gezisi yapıyorsanız kendi kendinize şuna dikkat edin. Mekanlar kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor bakın. Çoğu yer öğle arasına giriyor. 4-5 saat öğlen tatil yapıyorlar ona göre. Mesela meşhur tiramisu'ya gidemedik. İkinci meşhura gittik gibi. Bu tarafa gelmemiştik.
Random bir şekilde geldim.
Random bir şekilde kafamıza göre yürüyerek geldik.
Aa, sol tarafa gidelim.
Evet, orada bir bina bir şey vardı, böyle kalemsi bir şey vardı. Evet oraya gidelim. Nehri takip ediyoruz aslında baktığında. Aa, ne güzel şuraya oturmuşlar şöyle. Bak kale vardı burada, doğru, ben bu kaleye gelelim diyecektim zaten. Bir tek bu kale kaldı şu an bizim görmediğimiz. Onu da görmüş olduk şu anda, ben sana söyleyeyim.
İçine girebilecek miyiz?
Bilmem. Baksan yukarı çıkmış birini göremiyorum ya da içine girmiş. Yani kenarına da şey gelmiş. Renovasyon.
Hadi kaleye girelim.
Kale güzel.
Giriliyorsa gireceğiz.
Ne?
Giriliyorsa içine gireceğiz.
Ferrara'da böyle etrafı kale, suya çevrili bir kale vardı. Oraya benzemiş. Oo, kalenin önüne geldik.
Fotoğrafını çekeyim mi buradan?
Çek, benim fotoğrafımı çek. Ben kaleleri çok severim bilirsin. Kaleciyimdir yani. Buralarda Venedik'e bağlı bence. Yine Venedik aslanı falan var burada.
Su sesi.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şırıl şırıl.
<laughs> Şehir merkezinde şırıl şırıl şelale. Çok uzun zamandır sadece bozuk parayla market alışveriş yapmamıştım. Hayvan gibi kocaman gurme kurabiye aldık. 1.50 euro verdik çıktık. Hani 1,5 lira gibi.
1,5 lira evet.
Hadi 1,5 lira olmasın, 5 lira olsun bozuk para. 5 lira bozuk parayla marketten böyle kurabiye alabilir misin?
Olamaz.
Abi ne hallere geldi.
Acun.
Türkiye İstanbul böyleydi. Allah aşkına ben ilkokula giderken bozuk 2 liraya açma alıyordum ya.
Evet. 5 lira veriyorlar, biz bakkala neler alıyorduk.
Allah Allah ya. İşte neyse, bir şey diyeceğim de olmayacak.
Kırmızıya kaldık.
Kırmızıya kaldık ama geçeriz.
Neyse geçelim.
Geçtik. Bir Allah'ın kulu yok mahallede. Ege.
Bu ne?
Oğlum sana kurabiye aldım, bir tane ikram etmeyecek misin bana?
Osmanlılar'da bir şey
Ama paylaşmak güzeldir.
Şu kurabiye az önceki kurabiye anlattığımız.
ama
Paylaşmak güzeldir.
Paylaşmak güzeldi hani.
Osmanlı bir şey yok.
Var var Osmanlılar'da.
Osman'da bir şey mi yok?
O karpuz var.
Dolap dolu. Nereye bir şey yok?
Ananas var.
Evet. Hadi.
Ananas var.
Evet. Hadi aç yiyelim.
Ananas var.
Aç bize bir tane ver hadi.
Ananas var.
Hadi tadına bakalım, merak ettim.
Ananas var.
Ben açayım mı?
Ananas var. Ay, ay.
Bir tane.
Yok, vermiyor. Bir haritadan baksana bence nerede olduğumuza dair pek fikrim yok. Kalenin oradan bir kilometre yürüyerek markete gittik saf gibi istemeden. Sonra geri geldik bu kadar yolu. Yaklaşık 1,5 kilometre biraz boşuna yürüdük, yorulduk. Şimdi tekrar şehir merkezine geri geldik. Egehan çekilmek istiyor. Her yer genelde şarap evi. Çünkü şarapla ünlü bir yermiş burası. Her yer şarap kafe, şarap evi. Merve'nin Casanova'ya gidiyoruz şimdi. Bakalım bu sefer bardağı burada bulabilecek mi? Bu sefer bulursa çok mutlu olacağım. Çünkü çok emek verdik.
Şu kafe hepsini almış.
Merve, bu kafe hepsini almış mı? Üçüncü Casanova Shop'a girdik gene bulamadık. Gene yok. Bitirmişler. Aa, burada su değirmeni varmış bir tane ama çalışmıyor.
Neden bu çamur bulmuş?
Neden çalışmıyormuş bilmiyorum ki. Aa bak, bu sokağa girmemiştik dediğin gibi.
Evet, çok güzel bir yer.
Şurada oturalım dinleyelim birazcık.
Aa, şu banktakiler kalktı da biz oturduk.
Bak çok iyi ya. Aynen.
Anne otur dinlemiyorum.
Gene şarap evi şöyle şurada manzaralı güzel. Havuzda yüzelim mi?
Hı?
Ne havuzu lan? Havuz falan yok oğlum burada.
Bak onu orada yüzelim.
Burası nehir, burada yüzemezsin. Buraya bir atlarsın gider burası.
Ne?
Abiler kavga ettiler herhalde muhabbet ederken.
Ne dedin? Ne dedin? Kuş kuş kan.
Burada oturalım birazcık.
Kuş kuş kan.
Kötü kokuyor dedin ama.
Evet ama tadı güzel.
Tadı çok güzel. Demin bahsettiğimiz 1,5 kiloluk kurabiye.
<laughs> Evet. Yani arkeoloji çalışması.
Egehan'a bak. Ağacın arkasında orada ördeklere doğru gidiyor. Hesabı.
Bitmiyordu. Arkeoloji çalışması yapın.
Arkeoloji çalışması yapıyor. Kazıyor oraları.
Şöyle banka oturup dinlenmek için çok yoruldum ya.
Yaklaş, seni kuşlarla çekelim.
Attı krakeri kuşlara. Bütün kuşları çekti buraya.
Geç oraya, kuşlarla çekeyim seni.
Kuşçu Egehan.
Gel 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 buraya. Gel buraya, gel buraya.
Egehan bana bir baksana.
Yeminiz, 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 yeminiz.
Bana bir baksana. Egehan bir baksana bak. Aa ne varmış burada? Bu tarafa geç.
Çocuk, o, çu, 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 çu.
Abi pis.
Egehan, ördekler ne diyor? Burası biraz da bürüj gibi şurası.
Bana.
Ha. Ne diyor ördekler Egehan?
Yaklaşsana ördeklere. Kovma kovma, yaklaş sadece. Egehan. Bak düşeceksin.
O ses nereden geliyor bak bak diye. Başka bir ördek, biset değil ördek sesi o.
Bisiklet sesi. Egehan.
Başka ördek yapıyor ses. Egehan, ördekleri rahat bırak.
Egehan hayır ya ördek. Egehan.
Niye atıyorsun ördekleri suya?
Ne güzel yüzüyorlar.
Yaramaz çocuk.
Bak sen düşersen buraya doğru gidiyorlar, gördün mü? Ne güzel burada ördekleri izliyorduk.
Aynen gitti ördekler.
Gitti ördekler. Daha gelmezler.
Bir daha gelmez onlar artık. Ördekleri rahat vermeyin. Bak ördeklerin üstü var ya, su tutmuyor biliyor musun? Bak kupkuru üstleri, hemen akıp gidiyorsun üstlerinden.
Hasta olmasınlar.
Hem öyle hem de batmasınlar diye.
Egehan.
Demin şu ördek vaklıyordu. Yavru o galiba. Merve'nin çok tatlı mekan dediği yere gireceğiz hadi. Biz de gireceğiz içeriye, merak etme.
Ba, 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 ba.
Hoppa. Hoppa.
Urbacı yeme. Git. Urbacıye, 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 urbacıye.
Bura kapanıyormuş. Ne kadar güzel. Çok iyi.
Anne nereye?
Anne nerede? Anne nerede? Her şey ne? Çok pahalı.
Anne urbacıya gidemiyor.
Muzdan bardak.
Cam bardakları gördün mü?
Anne urbacıya
Harika.
Valla. Nerede ki?
gidemiyor.
Şimdi dışarı çıkınca gider. Bak şurada. İçlerinde böyle işte kiraz, çilek.
Ama neden biliyor musun? Ölmüş.
Ölmüşüm. Sen mi öldürdün?
Yok hayır. Kendi öldü.
Allah. Yok ölmemiş anneciğim. Bak hareket ediyor. Baksana.
Biraz şey.
Hı, içinde.
Mantar. Çok güzel.
Güzelmiş evet ama pahalı.
Çok pahalı, evet.
12 euro falan pahalı yani.
Evet, çok pahalı.
Karaca'nın ablemi mi? Aa, şurada çok güzelmiş. Karaca'nın K'si dönmüş, E mi olmuş yan dönüp?
Evet.
O kadar 100K'ye gitti ki Uğur böceği anne. O kadar 100K'ye bak.
Ya. 100K. Hani.
Bak.
Oraya mı gitti?
Evet, o kadar 100K'ye.
100K'ye.
Bak.
Tamam.
Bak bu sokağa gelmemiştik Merve.
Evet. Büyükmüş bayağı burası. Sen küçük dedin de.
Ya büyük de iç içe karmaşık. Labirent gibi birazcık. Bura neymiş bakalım. La Piazza. Meydan yani. Ne meydanı? Roma zamanından kalmış. Değişik bir sokak. Fontana delle Tette'ye gidiyoruz şimdi. Sinyorlar Meydanı'nın olduğu yer. Oraya görmeden gitseydik olmazdı. Rehberimiz Merve önden gidiyor. Rehberimiz Merve, neredeyiz? Buraya gösteriyor ama bulamadık mı? Gelmedik mi?
Burayı gösteriyor bu.
Ya sağdadır ya soldadır o zaman. Ne kadar güzel bir bina ya.
Anne böyle. Ben orada.
Merve orada mı?
Evet, oranın içinde.
Merve oranın içine mi gitti?
Hı hı, oranın içinde. Gel.
Allah Allah, orada mı yok? Nasıl ya? Buraya girdin baktın mı iyice?
Hı? Evet.
Şu deminki aradan gelince şuraya giriyoruz.
Su istiyorum.
Ne?
Su istiyorum.
Su mu istiyorsun Ege?
Yeniden su istiyorum diye görünüyor.
Ege su mu istiyorsun? Hadi git iç. Fontana delle Tette'den git su iç.
Allah'ım yarabbim ya.
Hadi. İçebilirsin su. Fontana delle Tette hadi iç su iç.
Ey saçmalama, hayır.
Oradan değil, yukarıdan içeceksin suyu. Çocuğun bir su içemedi.
Anne çok güzel.
Al tut ben içeyim. Ben yardım edeyim Ege'ne al.
Ya, ya çocuğu nerede getiriyorsun?
Tut.
Ben gel.
<laughs> Salaksınız ya.
Bırak şimdi.
Ben içine.
Yaramaz çocuk.
İçini elleme, içine kadar çıkarmıyor musun?
Kamil'e bak ya. <laughs> Arada şöyle bir kilise var. Burası çok karışık ya. Böyle sokaklar labirent gibi küçük bir yer. Her şey karma karışık. Bir şey sağda, bir şey solda. Çok beğenmedim. Ne? Navigasyon olsa gezemezsin burada, değil mi? Karma karışık. Hep aynı yere çıkıp çıkıp duruyorsun. Çok kötü ya. Yemin ediyorum Venedik ada daha kolay ha. Ya orada karışık ama tabelalar var en azından. Nereye gittiğin belli. Burada hiçbir şey belli değil. Beğenmedim burayı. Carrazone diye kızartılmış tost gibi bir şey vardı. Onu yiyecektik. Müthiş yorum almış en popüler yerinde. Fakat mekan kapalı gözüküyor. Google'da açık olmasa hemen gittik, kapalı. 7'de falan açacak galiba. O saati bekleyemeyiz. O yüzden dondurma yiyip olayı bitireceğiz. Eve döneceğiz ondan sonra. Bu vesileyle bala şansa şu kilisenin olduğu yere de gelmiş olduk. Az daha gidiyorduk. Evet, insanlar dondurma yemek geldiğine göre çok da uzak değil.
Şurası galiba. Galleria del Benessere mi? Yok,
Osman kuyruk oluyor ama hemen geçiyor falan demişti.
Benessere.
Oo, güzelmiş bu yapıda.
Şimdi dondurmaya niye gidiyoruz dedik?
Osman.
Ha.
Osman.
Osman.
Osman'a bakacağım. Dur.
Bak bak kiliseye bak. Bak Ege, sen böyle bir kilise görmüş müydün hiç? Ha?
Osman'a bakacağım.
Böyle bir kilise gördün mü hiç?
Osman'a bak.
Niye dondurma yiyeceğiz? Osman toplantıdaymış.
Osman yok.
Selim
Açtım. Ne varmış?
Broça dondurmalı.
Ha, broşta. Broşun içinde.
Yoğurt var. Frappe var. Dün Osmanlıların orada içtiğimiz.
Egehan yine inşaat yapıyor. Egehan'a meyve karışımı aldık.
Akıyor, akıyor, akıyor.
Önünü de ücretsiz verdiler. Çok iyi fikir. Çocuklara önlük veriyorlar.
Şurayı al, şurayı. Ver bana.
Ben mascarpone ve fındıklı çikolata aldım. Merve de çikolatalı ve limonlu çikolatalı karışık bir şey aldı. Ha, limon muz çikolata karışımlı bir top aldın sen.
Aynen.
Öyle değişik bir top yapmışlar.
Çikolata çok güzel.
Dondurmacının oradan geldik. Son dakika bir yeri daha ziyaret ediyoruz. Buraya atlıyorduk az daha Merve.
Sen bu kadar bitti dedin sen.
Ben de bu kadar bitti dedim ama işte bitmemiş.
Adam manikür yaptırıyor.
Adam manikür yaptırıyor, görmedim.
Osman dediği sandviçler şunlar, Venedik'e özel. Osman'ın Venedik'e özel dediği sandviçler şunlar. Tramezzino sandviç. Venedik'te meşhur o. Treviso vlogumuz burada 16.500 adımla bitti.
İlk yanına koyalım.
Adu, hadu,
Daha iyi 16.000,
Yorgunluktan geberiyorum.
hadu,
17.200.
17.200. Daha yürüyeceğiz. Nereden baksan bir 2000 adım daha var.
hadu, hadu, hadu,
20.000'de tamamlarız.
Treviso Padova dediğin zaman Padova.
hadu, hadu, hadu.
Treviso olmadı değil mi?
Ben Treviso'yu beğendim.
Gezmek için gezdik.
Ama Padova'yı daha çok beğendim.
Evet, ben de beğendim ama hani Padova, Verona, Bologna varken Treviso sonda yani.
Hadi gol oynuyoruz, gol.
Kafeler falan güzel ama Treviso'da.
Kafeler falan güzel. Ha şöyle bir şey var. Şunu keşfettim.
Nehir.
Her şey 6.30-7'den sonra açılıyor. Yemek, restoranlar ve çoğu şarap restoranı falan çok güzel.
Evet, o yüzden.
Evet harika ama bizim o saate kadar durma vaktimiz yoktu.
Evet.
Şansımız yoktu. Dönmek zorunda kaldık. Yapacak bir şey yok. Ha, kalsak olur da hani gerek yok. Burada şimdi Asya'yı göreceğiz.
Aa, düşeceksin Egehan. Aynen. Gerek yok.
Asya'ya geldik biz.
Yes.
Yes. Şimdi Osman'ı bekliyoruz. İşten çıkacak, bizi yemeğe götürecek.
Yemek yiyeceğiz.
Bakalım ne yiyeceğiz. Tamam. Filanda Grill Garden'a geldik. Hadi bakalım. Akşam yemeği burada. Bu arada kapanış yaptırdık ama Treviso'daki trene yetişmek için 6'yı 5, 6'yı 2 geçe bilet alıp 6'yı 7 geçe trenle koştum. O yüzden hayvan gibi terledim. Çok yoruldum. Yoksa yarım saat daha tren bekleyecektik. AVM'nin hemen yanında. Filanda kafe. Falan da filan da.
Yakala.